Aşağıdaki boşluklara uygun kavramları yazınız. Allah tarafından Hz. Muhammed'e gönderilen son ilahi kitabı biz ne diyoruz? Yani bizim kitabımıza Kuran'ı Kerim diyoruz. Kuran'ı Kerim olaylara ve durumlara göre nokta nokta yıl boyunca parça parça indirilmiş. Yani bir anda değil, birkaç yıl boyunca parça parça, kaç yıl boyunca diye soruyor. Aslında tamı tamına 23 yıl boyunca parça parça indirilmiştir. Hz. Muhammed yaşadığı toplumun dili Arapça olduğu için Kuran'ı Kerim de hangi dilde indirilmiş? Arapça indirilmiştir. Kuran'ı Kerim kıyamete kadar Allah tarafından korunmuştur. Allah'ın korunması altındadır. Kuran'ı Kerim'de yer alan emir ve yasaklar tüm insanlığa hitap eder. Yani evrenseldir. Tüm insanlığa hitap eder. Kuran'ı Kerim insanlara doğru yolu göstermek için bir kitaptır. Ama nasıl bir kitaptır? İlahi bir kitaptır. Evet, doğruysa tik, yanlışsa çarpı atmaca. İslam dininin temel kaynağı Kuran'ı Kerim ve hadislerdir. Doğru. Kuran'ı Kerim'in kendi has bir düzeni vardır. Evet, bir sıralanışı, bir düzeni vardır. Kur'an'ın iç düzenine ilişkin kavramlar ayet, sure ve cüzdür. Bu da doğru. Kelimeler, cümlelerin birleşimi, cümlelere ayet denir. Cümlelerin birleşimine sure denir. O metne surelerin birleşimine ise cüz denir. Kuran'ı Kerim'in her bir cümlesine sure denmez. Burada cortlandı, ayet denir. Kuran'ı Kerim'in başı ve sonu belli olan farklı sayılarda ayet içeren bölümlere hatim değil, başı ve sonu belli olan farklı sayılarda ayet içeren bölümlere sure denir. İşte biz ayetlerin birleşimine sure diyorduk ya, oradan aklınıza gelsin. Burada da donkladı. Hatim nedir? Kuran'ı Kerim'i baştan sona okumak demektir. Bununla alakası yoktur. Aşağıdaki kavramlar var diyor. Bu kavramları Kuran'ı Kerim'in iç düzeniyle ilgili anlamlarını yazınız. Ayet, sure ve cüz. Şöyle diyelim ayet için Kur'an'ın her bir cümlesine denir. Kur'an'ın her bir cümlesine denir. Sonu sayılarla belirlenmiştir.
Uzunlukları değişebilir, durakları birbirinden ayrıdır. Uzunlukları değişebilir, durakları birbirinden ayrıdır. Ayrıdır. Sure neydi? Ayetlerin birleşimidir. Yazalım. Ayetlerin birleşimidir. Ayetlerin birleşimine biz sure diyoruz. Besmele ile başlar. Şöyle tekrardan Besmele ile başlar. Uzunlukları yine farklıdır. Peki cüze gelelim. Cüz ise Kur'an-ı Kerim'in her 20 sayfasından sonraya biz cüz diyoruz. Kur'an-ı Kerim'in her 20 sayfalık bölümüdür diyelim. Her 20 sayfalık bölümüdür. Sayfa kenarlarında cüzlerin numarası mevcuttur. Onu da ekleyelim. Sayfa kenarlarında cüzlerin numaraları mevcuttur. Evet, bir karşılaştırma sorusu bakalım. Kur'an-ı Kerim'de 20 sayfadan oluşan her bir bölüme denir. Bu her bir bölüme biz cüz diyorduk. Kur'an-ı Kerim'in her bir cümlesine denir. Her uzunlukları ve ifade ettikleri anlamları genellikle birbirinden farklıdır. Buna biz ayet diyorduk. Kur'an-ı Kerim'in başı ve sonu belli olan farklı sayılarda ayetler içeren bölümlere de biz sure diyorduk. Bu da buna eklenebilir. Evet, bir boyama sorusu. Doğru bilgi yazan bu emojiyi sarıya boyayacağız. Ayetler durak işaretleriyle birbirinden ayrılmıştır. Evet, o zaman bu gülen yüzümüzü siz taşırmadan boyayın, sarıya boyadık. Bütün ayetler aynı uzunluğa sahiptir. Hayır, hiçbir şekilde boyamıyoruz. Bütün sureler aynı ayet sayısına sahiptir. Boyamıyoruz. Kur'an-ı Kerim'in kendine has bir düzeni vardır. Evet, bunu da sizin için boyadım. İlk inen ayetler Alak suresinin ilk 5 ayetidir. Hatta ilk ayete ikradır değil mi? Yani oku. Bunu da boyadık. O zaman gülen yüzlerimiz ortaya çıktı.
Doğruysa tik, yanlışsa çarpı işareti atma. Kur'an-ı Kerim'in başı ve sonu belli olan farklı sayılarda ayet içeren bölümlere sure denir. Doğru. Kur'an-ı Kerim'de toplam 30 sure vardır. Bu yanlış. Sureler besmele ile başlar. Uzunlukları birbirinden farklıdır. Evet. Kur'an-ı Kerim'in surelerin her birinin özel ismi vardır. Bakara, Yasin, Ali İmran, Hucurat gibi. Evet. Surelerin isimlerinde geçen olay ve o konudan bir peygamber isminden, önemli kişi ve topluluklar, hatta yeri geliyor orada işlenen bir hayvan isminden bile alıyorlar. Mesela Bakara inek demek. Bu candan isimlerini almışlardır. Bu da doğru. Evet, bir eşleştirme sorusu. İlk inen sure, hayır ilk sure, ilk inen değil, ilk sure Kur'an-ı Kerim'in Fatiha. Son suresi Nas suresi. En uzun sure Bakara suresi. En kısa sure ise Kevser suresidir.